Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih yedi Ağustos Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Elon Musk ve Donald Trump söyleşide bir araya geliyor. Trump dün akşam yaptığı açıklamada Elon Musk'la pazartesi gecesi önemli bir söyleşi gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı. Söyleşide kripto para konusunun da açılması bekleniyor. Öte yandan Trump'ın oğlu Eric Trump da dün dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Oğul Trump babasını etiketleyerek "Kripto DeFi'ye gerçekten bayıldım. Büyük bir duyuru için takipte kalın" yazdı. Blok zinciri analiz şirketi CryptoQuant'ın C E O'su Qiang Zhu, son otuz günde dört yüz dört bin dört yüz kırk sekiz B T C'nin daimi holder adreslerine taşındığını yazdı. Ki bu veriden hareketle perde arkasında bir şeyler döndüğüne oldukça eminim ifadelerini kullandı. Bir yıl içinde ne olduğunu öğreneceğiz diyen C E O, şirket veya devletlerin iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde Bitcoin aldıklarını duyuracaklarını tahmin ediyor. Binance C E O'su Richard Teng sert düşüşler sırasında büyük para girişi gördüklerini açıkladı. Teng, dün yaşanan makroekonomik piyasa krizinde Binance net bir virgül iki milyar dolarlık girdi gördü. Bu rakam iki bin yirmi dördün en büyük girişlerinden biriydi açıklamasını yaptı. Binance C E O'su işlem hacmi bakımından da önceki gün sene başından bu yana en büyük rakamlardan birinin kaydedildiğini vurguladı. Fed'in olası acil faiz indirimine ilişkin tartışmalar sürüyor. Singapur merkezli trading şirketi Q C P böyle bir indirimin Fed'e olan güveni azaltabileceğini öne sürdü. Şirket, Fed acil bir faiz indirimine giderse bu durum kuruma olan güveni azaltabilir ve piyasalarda paniği de arttırabilir değerlendirmesini yaptı.